İstanbul'un fethi inançla yapıldı, azimle yapıldı, disiplinle yapıldı, planlı programlı çalışmayla yapıldı. Nitekim Sultan Fatih daha hemen tahta oturur oturmaz İstanbul'un fethinin planlarını yaptı. Tarihte ilk defa topları döktü ve aynı şekilde bütün gemilerini denizde kuvvetini muhafaza etmek için kısa bir zamanda kendisi imal. Bir kış mevsiminde 400 adet gemi inşa edildi. Bunun üzerinde önemle durmak istiyorum ve belirtmek istiyorum ki İstanbul'un fethi milli görüşle yapılmıştır. Dışarıdan top getirerek, başka ülkeden gemi getirerek değil, taklitçi zihniyetle değil, milli görüşle İstanbul fethedilmiştir. İşte İstanbul'un fethinden alacağımız en mühim ders budur.